18 Ocak 2025 Cumartesi Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da 23 Şubat'ta yapılacak erken federal meclis seçimleri öncesinde yurt dışında yaşayan Alman seçmenler için zaman daralıyor. Oy pusulalarının geç ulaşma riski nedeniyle seçmenlerin işlemlerini en kısa sürede tamamlamaları öneriliyor. Almanya Dışişleri Bakanlığı yurt dışında yaklaşık 3 ila 4 milyon Alman vatandaşının oy kullanma hakkına sahip olduğunu tahmin ediyor. Ancak yurt dışında ikamet zorunluluğu bulunmadığı için kesin sayılar bilinmiyor. 2021 seçimlerinde sadece 130 bin Alman seçmen yurt dışından oy kullanmıştı. Almanya'nın en büyük soygunlarından biri olarak kayıtlara geçen Loomis soygununun ardından Loomis Para Taşıma ve Güvenlik Şirketi Bremen şubesini kapatma kararı aldı. Neydi bu olay? Önce onu hatırlayalım. 2021 yılında Loomis çalışanı Yasemin G., 32 yaşındaki Yasemin G. şirket kasasından 8,2 milyon avroyu çalarak kayıplara karışmıştı. Paraları güvenlik kasaları yerine çöp konteynerlarına saklayarak dışarı çıkarmış, ardından Türkiye'ye kaçıp 2 yıl boyunca gizlenmişti. Mart 2024'te teslim olmayı kabul eden Yasemin G. Nisan ayında Bremen Havalimanı'nda gözaltına alınmıştı. Aralık ayında mahkeme Yasemin G'yi 6 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırdı. Ancak şirketin kayıpları sadece bununla kalmadı. Tabii ki Loomis'in müşteri kaybı yaşadı ve bunun üzerine de Bremen şubesini kapatma kararı aldığı açıklandı. Önümüzdeki yıl kira artışları ve yükselen ek masraflar nedeniyle kiracılar için zorlu bir dönem olacağı öngörülüyor. Uzmanlar konut inşaatındaki düşüş ve büyük şehirlere göçün devam etmesiyle birlikte kira fiyatlarının hızla yükseldiğine dikkat çekiyor. Hamburg Mülk Sahipleri Derneği Başkanı Dr. Rolf Bosse, Almanya'da yüz binlerce uygun fiyatlı konutun eksik olduğunu belirtti. Büyük şehirlerde yaşayan kiracıların yaklaşık yarısının gelecekte kiralarını ödeyememe endişesi taşıdığı vurgulandı. Hükümetin bu konuda yeterli adım atmaması eleştirilirken Almanya'da hanelerin %53'ünün kirada yaşadığına da dikkat çekildi. CDU lideri Friedrich Merz, Avrupa'nın ABD Başkanı Donald Trump karşısında daha özgüvenli bir tutum sergilemesi gerektiğini söyledi. Trump'ın göreve başlamasının Avrupa için bir fırsat olabileceğini savundu. Merz, Trump'ın yeniden başkan olmasının Avrupa için bir uyarı niteliğinde olduğunu ve bu durumun gerekli reformları hızlandırması gerektiğini vurguladı. Kendi savunma kapasitemizi güçlendirmeliyiz diyen Merz, Avrupa'nın savunma harcamalarını artırarak askeri tedarik süreçlerini daha verimli hale getirmesi gerektiğini belirtti. Eski Almanya Başbakanı Angela Merkel ise Trump'ın transatlantik ilişkileri yeniden şekillendireceğini ve Avrupa'nın kendi çıkarlarını koruması gerektiğini ifade etti. Trump işbirliği yerine kazanan kaybeden anlayışına inanıyor. Biz onu değiştiremeyiz ama ona karşı nasıl hareket edeceğimizi belirleyebiliriz dedi. Merkel, ABD ile ortaklığın ve NATO'nun önemine dikkat çekerek Avrupa bizim sigortamızdır ifadesini kullandı. Ukrayna'nın ABD desteği olmadan bağımsız kalamayacağını ve NATO'nun Rusya'nın saldırgan politikalarına karşı kritik bir denge unsuru olduğunu vurguladı.
Berlin'de düzenlenen Grüne Woche, Yeşil Hafta Tarım Fuarı kapsamında tarım politikalarına karşı protesto gösterileri gerçekleştirildi. Wir haben es satt, bıktık sloganıyla düzenlenen yürüyüşte sürdürülebilir tarım, adil üretici fiyatları ve çiftliklerin korunması talep edildi. Organizatörler 10.000 kişilik bir kalabalık beklediklerini duyururken polis başlangıçta 1700 göstericinin alanda olduğunu bildirdi. Protestoya çevre örgütleri, biyolojik tarım birlikleri ve gıda üreticileri de destek verdi. Almanya'nın Thüringen eyaletine bağlı Treffurt kasabasında bir itfaiye binasında yangın çıkmıştı. Çıkan bu yangının teknik bir arızadan kaynaklandığı tahmin ediliyordu. İçişleri Bakanlığı yetkilisi Norman Müller yapılan ilk incelemelerde teknik bir arızanın en olası sebep olduğunu belirtti. Ancak kesin bir doğrulama henüz yapılamadı. Yangın pazartesi sabah itfaiye binasının araç garajında başladı ve hızla yayıldı. 5 itfaiye aracı tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Maddi zararının yaklaşık 7 milyon avro olduğu tahmin ediliyor. İlginç olan binada yangın alarm sistemi bulunmaması. Berlin'in Prenzlauer Berg semtinde 32 yaşındaki bir kadın kimliği belirsiz bir kişi tarafından bilinmeyen bir sıvı ile saldırıya uğradı. Olayın cuma öğleden sonra meydana geldiği ve mağdurun şiddetli ağrı nedeniyle hastaneye kaldırıldığı bildirildi. Kadın kaldırımda yürüdüğü sırada yanına yaklaşan bir erkeğin aniden yüzüne sıvı fırlattığını söyledi. Saldırının ardından cildinde yanma ve karıncılanma hissi oluştuğunu belirten mağdur, olay yerinde sağlık ekipleri tarafından müdahale edilerek hastaneye kaldırıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bir günlük Lübnan ziyareti kapsamında başkent Beyrut'a gitti. Ziyaretin Joseph Avn'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi ve Nevval Selam'ın hükümeti kurmakla görevlendirilmesinin ardından gerçekleştiği belirtildi. Macron'un ülkede reform sürecini hızlandırmayı ve İsrail ile Hizbullah arasında ateşkes sonrası yeniden barış inşa çalışmalarına katkı sağlamayı hedeflediği ifade edildi. Ziyaret sırasında ilginç bir an da yaşandı. Macron, Beyrut'ta bir kişinin yanağından öptüğü görüntülerle sosyal medyada gündeme geldi. Söz konusu anlar kullanıcılar arasında geniş yankı buldu. Hollanda Temsilciler Meclisi'nde sosyal medya kullanımına askeri yaş sınırı getirilmesi yönündeki destek giderek güçleniyor. D66 yaş sınırının 15 olması gerektiğini savunurken VVD ve NSC de düzenlemelere sıcak bakıyor ancak yaş sınırının kaç olması gerektiği konusunda görüş ayrılıkları bulunuyor. D66 milletvekili Hanneke van der Werf haftalar önce sosyal medya için 15 yaş sınırı önerisiyle tartışmayı başlatmıştı. VVD ise 13 yaş sınırını önererek bunun sosyal medya platformlarının mevcut politikalarıyla da uyumlu olduğunu belirtti. VVD milletvekilleri Josemarin Dral 13 yaş üstü sınır koymak sahte bir güvenlik hissi yaratır. Çocuklar zaten sosyal medyaya bağımlı, onları tamamen uzaklaştırmak mümkün değil dedi. Hollanda'da lale sezonunun açılışını simgeleyen Ulusal Lale Günü, cumartesi günü Amsterdam'da çeşitli etkinliklerle kutlanacak.
Museumplein'da oluşturulacak Büyük Lale Bahçesi'nde ziyaretçilere 200 bin lale toplama fırsatı sunulacak. Etkinlik saat 13'te başlıyor. Bu yılki etkinlikler Amsterdam'ın 750. kuruluş yıldönümüyle aynı döneme denk geldiği için ayrı bir önem taşıyor. Kutlamaların teması tarihini kutla olarak belirlenirken insanlara özel anlarının lalelerle ölümsüzleştirme çağrısı yapılıyor. Organizasyon yetkilileri bu yıl hem lale sezonunu açmaktan hem de Amsterdam'ın köklü geçmişini onurlandırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz açıklamasında bulundu. Belçika'nın Anvers kentinde uyuşturucu kaçakçılığı yapan Hot Dog çetesi üyelerine ağır hapis cezaları verildi. Çetenin lideri 14 yıl hapis cezasına çarptırılırken bir diğer üyesi 10 yıl mahkumiyet aldı. Mahkeme toplamda 17 sanığın suçlu bulunduğunu açıkladı. Yine mahkeme çetenin Anvers limanı üzerinden en az 3 ton kokain kaçakçılığı yaptığını tespit etti. Çete üyelerden birinin sahip olduğu fast food restoranı nedeniyle Hot Dog çetesi olarak anılmaya başlanmıştı ama artık sanırım yoklar. Belçika'da geçen yıl 11.067 şirket iflas başvurusunda bulundu. İstatistik Kurumu Statbel'in verilerine göre bu sayı 2023'e kıyasla %8 artış gösterdi. İflas eden şirketlerin 6.300'ü Flandre bölgesinde bulunuyor. Bu rakam bölge tarihinde kaydedilen en yüksek iflas oranı oldu. Statbel'e göre 2024'te yaşanan iflaslar sonucunda yaklaşık 32.000 kişi ise işini kaybetti. Papa Francis cumartesi günü Vatikan'da düzenlenen özel bir görüşmede İsviçre muhafızlarının hacılara karşı gösterdiği sabrı övdü. Bu görev büyük bir sabır gerektiriyor ve muhafızlar bunu fazlasıyla gösteriyor, defalarca anlatıyor, açıklıyorlar. İşte bu onların en değerli özelliği dediği Papa, İsviçre muhafızlarının asıl görevinin her zaman Papa'yı korumak olduğunu vurguladı. Ancak zamanla sorumluluklarının genişlediğini ve artık dünyanın dört bir yanından gelen hacıları karşılamanın da önemli bir görev haline geldiğini belirtti. İspanya'nın kuzeyinde Huesca kentine bağlı Astun Kayak Merkezi'nde meydana gelen telesiyej kazasında 9'u ağır olmak üzere en az 30 kişi yaralandı. Yetkililer kazanın telesiyej hattındaki geri dönüş makarasındaki arıza nedeniyle bir kablonun kopması sonucu meydana geldiğini ve bazı telesiyejlerin düştüğünü açıkladı. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez olayın ardından yaptığı açıklamada Astun istasyonundaki kaza haberi hepimizi derinden üzdü dedi. Üzüldüğümüz haberlerin azalması dileğiyle diyelim. Yarın yeniden Avrupa'dan hafta sonu haberlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.